Çözmekten bitti ucum. Neredesin betonlucum? Sınavlarda sensin.
Siz hepinize selam olsun arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün McDonald's'ın korku oyununu oynayacağız sizlerle birlikte. İnternette araştırdım, daha saçma bir oyun yok. Bundan da korkmam diye düşünüyorum. Ronald rivayete göre McDonald's'ın katili gibi bir durum var ortada. Arkadaşlar böyle bir şey var yalnız, korku hikayeleri falan da var. Hadi öyle bir oyun bakalım, start game diyelim. Ben de sizlerle birlikte ilk defa oynayacağım. <laughs> Vallahi bir şey oğlum, bir şey yapmıyor lan bu.
Allah'ın selamını verdik, ayağa kalkmaya tenezzül etmedi.
Nerede nerede? Ha, ha, ay, yapma yapma bak nerede? Şimdi ananı s**eyim ben yere. Yeter sikerim, oynamıyorum. Enteresan bir çekim ve hiçbir şekilde başka bir ayarda yok arkadaşlar. Yani böyle oynayacaksın. Seve seve oynamazsan sikke sikke oynatırlar arkadaşlar. Sikke bu arada eski bir para biçimi. Oyunda ne yapacağım kadar yemin ederim bir fikrim yok. Evet. Bir McDonald's menüleri var. Bu ne? Ah, sadece ok tuşu iş, işe yarıyor. Galiba
Selamun aleyküm, ben Gazi Osman Paşa'dan İsmet.
burada mı o? Bunları alabiliyoruz mu? Bunu da aldım. Inventory. Ono. What the fuck? Bir şey diyeceğim. Yani bu ee, tam anlayamıyorum. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Bu tarafa geçip kıpırdıyor mu ben anlam. Bir dakika dur bakayım. Kıpırdıyor mu bu arkadaşlar? What the fuck? Ne? Ne? Neredesin? Oğlum ne oluyor? Nasıl bir oyun bu? Bu ne? Işık.
Oğlum sen resmen benimle taş.
Lan daha demin burada değildin. Nasıl geldin buraya? Anana. Aa, what the fuck? Arkadaşlar görüyor musunuz? İllüzyona. Oha, ben yapmıyorum bunu.
Hoca isteyeyim, gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen. Al beni lan.
Aa! <laughs> What oğlum? McDonald's'a McDonald's mı? <laughs> McDonald's ne oğlum bunu? McDonald's ha. Telif yememek için çaba gösterince ben. McDonald's'ı kaybettik bu arada arkadaşlar. Ronald, Ronald yok hocam. Neyse. Ee, gelin kafam kaşındı. Yemin ederim ki ilk defa vallahi geliyor, çok heyecanlıyım yani. Çok gerilimi yüksek bir oyun. Önümü göremiyorum diyeceğim de gözlük varmış gözümde. Çıkartınca daha çok göremediğimi fark ettim. Bak. Değişik güzel bir şey yapmışlar. Böyle yapınca mesela anladınız mı mevzuyu? Hani bak.
Allah'ın selamını verdik, ayağa kalkmaya tenezzül etmedi.
Çok değişik vallahi bak. Çok değişik perspektifleri var.
Görüşürüz abi. Neyse. Şimdi biz e, yedi tane daha hep kapalı kutu bulmamız gerekiyor. Burayı açamıyoruz galiba. Açılmıyor. Neyse gelin biraz araştırma yapalım. Aa, arkadan girişi varmış lan. O çok güzel, bir tane daha bebeğim. Bu ne? Kestir mestir ne alaka birader ya? Bura açılıyor mu? Yok. Hala buradasın. Gerçekten inanamıyorum sana.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani. En sonunda sana zarar vermek zorunda kalacağız.
What the fuck? Oğlum ne alaka? Şimdi şuraya giriş var mı acaba? Arkadan dolaşalım buraya da. Arkadaşlar o elli beş dakikadır buralarda dolaşıyorum. Gerçekten artık. Oğlum ayak seslerim tövbe estağfurullah, aklıma bir şeyler geliyor. Şap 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 arkadaşlar. <laughs> Babam odaya girince sempatik amına. İnceleme isteyen bu oyun bu arada. Grafikleri bir dakika. Bir, bir şeyler oluyor. Bir böyle bir daha demin bir şeyler oldu ama. Ah, Happy Wheels. Yeah! üç oldu, evet süper. Dur bakayım buradan çıkış var mı? Ah vallahi lan. Oley! B dört. Vallahi oyunu korkmadan bitireceğiz zaten. Ah, bir tane daha mı lan? Bir şey değil mi? Bayağı iyi ilerliyoruz he. Hatta hayır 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 hayır. Çıkış yok ama. Aa, bana bulaşma ya. Bana bulaşma, bana bulaşma, bana bulaşma. Neredesin oğlum sen? Bir şey diyeceğim. Buralarda bir yerde olabilir mi? Nerede nerede? Oh gitti. Oğlum bir şey diyeceğim. Burada bak yapıyor. Boş yapıyor lan bu. Ben de korku ya bu korkutuyor sadece arkadaşlar. Yok. Aynen kanka aynen. Aynen. Abi şimdi ben sana bir şey diyeceğim. Sen <laughs> ne oldu, dokunamıyor, ne oldu lan? Vallahi bir şey oğlum bir şey yapmıyor lan bu. Boş yap. Salak. Tamam bir şey yapmıyormuş arkadaşlar. Öyle ötüyor sadece. Tamam ben de koşturuyor öyle, boş yapıyor sadece. Evet, ekran çok titriyor ama ya. Biraz korkuyorum bu arada. Aynen kanka. Aa! Bunu yakalamamamız gerekiyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun orada amına? Şimdi beyler bayanlar merdivenden kayanlar. Bak. Hemen burada. Şimdi yerler de değişiyor. Oyunda info yok. Yani yerler değiştiği için bak dört oldu. Hadi seri seri bitirelim hadi. Bitirmeyi oynuyorum bu el. Bak yarat ananı s**eyim senin ben manyak. Ödüm patladı. Deli ya. Ananı s**eyim ben. Aklım çıkıyor ya. Zaten şurada şurada üç tane kalmış. Ne oğlum, ne oluyor oyunuma? Ananı s**eyim.
Oğlum ne yapacağım? O ne? Oğlum halüsinasyon görmeye başladım ha. Aa ne oldu oğlum, nereye geliyor? Nereye geliyor? Git git git. Bu. Ha ha ay yapma yapma bak. Ne ne? Ya kanka sal bizi gidelim ya. Ya sekiz tane toparlayıp evdekileri aç, çocuklar aç, anladın mı abi? Aç çocuklar aç. Ya abi çocuk aç bekliyor ya. Bak iyi gidiyoruz, geri bas. Orada mı hala? Oğlum ne yapıyor lan o? Yerin altında mı o? Bak gene buga girmiş. Kovalayamayacak diye bir bak şimdi böyle bir şey yapacağım ama kovalamayacak değil mi? Bak gelemiyor değil mi? Aynen. Oyunda. <laughs> Yanından geçip gidiyorum, bana bir bulaşma birader. Kal orada. <laughs>
Bara bara bere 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 be. Samına amına e e vakka.
Bana dokunamazsın, tamam mı? Oo, oo, tamam dostum, sadece küçük bir şakaydı ha. Bak beni sala, sakın manyak manyak koşturma çünkü burada çıkış yok. Oğlum nerede lan bu? Ay yapma yapma. Orospu yapma. Oğlum ya bir tane kaldı, yapma ya. Kapının önünde mi bu? Ne olur burada olma. Nerede o bir tane? Lan oğlum bir tane kaldı, yapma bak, ölmek istemiyorum he. Bak lütfen. Nerede bu lan? Nerede bilmiyorum ki bunu. Ya bir tane kaldı. Nerede bu ya? Yapma. Yapma bak. O mu lan? Ya. Oğlum. O sonuncu nerede? Oğlum nerede bu? Ya bir tane. Yapma! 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 Orospu ben neredesin? Ya oğlum gerizekalı mısın sen? Oğlum lavuk yok orada da gülüyor piç. Yapma! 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 Ne olur yapma! Ay ananı seni. Yapma! Hayır! Hayır yapma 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 yapma. Ya ya ben. Nerelerdeydi şimdi? Dur bakayım hemen seriden bulalım. Oğlum burada yok muydu? Yemin ederim ki. Oğlum vardı az önce burada. Aa, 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 aa. Bırak. Aa, aa. Oğlum nereden çıktı o? Oğlum nerede bu Happy Meals'lar ya? Hadi bakalım. Aha. Abi defol git a**ayım hayatımdan ya. Sen. Dur kovalayı yatıralım biraz kendimize. Gelmiyor lan. Ah! Dur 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 özür dilerim özür dilerim özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Allah kahretsin seni ya. Allah seni kahretsin ya. Ya bırak şuraya gideceğim ya. Şuradan geçebilir miyiz lan? Ya ölme yapmak istemiyorum. Lan dur bakayım.
Onunla ilgilenmeyince sorun etmiyor gibi diyeceğim. Nerede lan bu? Ha, ha, ha! Neredesin? Neredesin? Aa! Bak özür dilerim, özür dilerim. Ya bu kez bitirelim şu oyunu ya. Manyak ucube yaratık Ronald ya. Oğlum bir şey diyeceğim bak. Ya daha demin burada vardı abi. Oyunda yerler değişiyor. Lan ne yapıyorsun orada sen? Arabanın içine mi inmiş o psikopat? Ya bir git lan. Ya bu esleri bu acaba götten mi çıkartıyor diyebilir miyiz? Nerede lan bu? Aha, Happy Wheels mi bu? Bu ne? Bu ne oğlum? Ah! Fuck you bitch. <laughs> Araba çalışmıyor arkadaşlar. <laughs> Ya kanki sal beni gideyim şuradan geçer. Bak şuraya gireceğim, elleme beni, tamam mı? Süper. Bak, iyi gidiyoruz. Oo! Oo, aklım çıktı, tüylerim ürperdi. Piç, manyak mısın? Şurada falan bir tane paket ol. Allah kahretsin seni. Şu tipe bak, gecesi düşünsene McDonald's'a gidiyorsunuz, böyle bir şey var. Bu ne? Bir tane şuralarda kıstırsak aslında. Çünkü içeride bir üç tane bulacağıma inanıyorum. Ananı senin. Manyak ya. Çok dikkatli bir şekilde bu sefer yapacağım arkadaşlar. Bak en, bu en baştan başlayacağım. beş oldu. Hayır yapma yapma bu. Yapma yapma bak. Neredesin? Ya, a**ım çıkma sokak. Ne olur git ya. Arkamda olduğunu biliyorum ya. Ya çok çaresiz ama ya. Ah. Nice. Yapma yapma. Oğlum neredesin? Geri... Allah senin belanı versin. Aa. Oro... Sen benimle sen benimle şu an dalga geçiyorsun ya. Senin ananı avradını. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Gerçekten ettiğim hakaretten dolayı ama çok özür dilerim. Çok sinirlendim şu anda. Ya benimle alay ediyor birader. Ya altı oldu ya. Of. Ee. Ee, kanka ama bak sen oyun gibi senin ananı yani var ya. Kanka ama yani arkadaşlar yani ya of ya. Ne yapıyorsun? Ne oluyor oğlum? Yapma. Aa! Son kez daha oynayacağım. Ah, hadi bismillah. Şimdi moruk bak. Normalde bak ola bak normalde şurada bir tane oluyor. Tamam bak. Var ya, aha var bu sefer. Var mı? Bak. Bak yok. Yok. Ananın tövbe yarabbim tövbe. Ne oldu? Niye böyle bir gerginlik yarattılar? Çatıda falan mı olabilir bu sapık? Lütfen rica ediyorum şunun önünde bir tane olsun. Yoksa imkanı yok, bu oyunu bitiremeyiz bu el.
Ya kanka ya. Ne yaptın? Sakladın mı? Hasta oldu herif. Ananın o. Aa bir dakika. Çünkü gidiyor gibi oraya gitmemiz lazım arkadaşlar çünkü. Şöyle yapalım. Bu lavuğu buraya ışınlayalım. Hoppa. Geri zekalı ama biraz. Şimdi bir kere çıkacağım bilerek buradan. Çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. Hayır hayır yapma. Hayır hayır yapma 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 yapma. Ne olur yapma. Neredesin ya? Allah seni kahretsin ya. Birader neredesiniz? Ananızın hep <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Çok sinirleniyorum şimdi. Bir şey diyeyim mi? Burada bir yerde Hyperlight var. Yo. Hayır yaratık. Ya ne yap? Yapma ama bak kanka. O çelik yapma. Vallahi süper bak. Şimdi oyunu bitirebilirim. Ee, oyunu bitirme ihtimalim var. Ya ama dur bak şimdi lavuk. Yapma yapma bak yapma. Ne oldu yapma yapma. Yapma ya. Abi orada bekle. Vallahi yeter ya. Bekliyor orada lavuk. Oğlum o kadar uzaktan koşturmuyordu sen normalde bak yapma. Bırak peşimi ya. Allah belanı vermesin seni gibi yaratık. Bırak peşimi be. Anasına bilmem ne yaptı bunun oğlu. Yapma! Yapma! Yapma yapma bırak peşimi bırak bak ne olur bak bak şimdi ananı s**eyim ben yere. Yeter siker oynamıyorum.